Ben de aynı şeyi söylemek istiyorum. Artık her şey bitti. Ben artık Priyu'yu seviyorum, seni değil. O yüzden bunu sürdürmenin hiçbir anlamı yok. Sen kendi hayatını yaşa, ben de kendi hayatımı yaşayayım. Tamam, biliyorum. Elbette kocan olarak bazı sorumluluklarım var ve söz sana ufak bir ev satın alacağım. Her ay belli bir miktar para vereceğim ve...
Bir şey yapmana gerek yok bir. Madem beni hayatından çıkardığını söylüyorsun, o zaman paran da sende kalsın. Ben kendi ayaklarımın üstünde durabilirim. Ben gidiyorum bir. Hadi gel Purvi.
Fil, şimdi nereye gideceğiz?
Cuhi, Manas, şartlar bizim için zor olabilir ama cesur olmak zorundayız. Ayrıca dördümüz bir aradayız değil mi? Göreceksiniz. Tanrı bize mutlaka bir çare gösterecektir. Suda, ne düşünüyorsun? Kalacak bir yer bulabilecek miyiz?
Purvi, bana kalırsa gidecek tek bir yer var.
Neresi?
Sığınma evinde kalabiliriz. Geçici bir süre orada kalırız. Orası çok eski bir yer ve bakımsız ama şimdilik başka çaremiz yok. Başımızı sokacak bir yer bulmamız gerekiyor en azından bir süre için. Sonra bir çare düşünürüz Purvi.
Tamam.
Tamam.
Gidelim.
Purvi, bu yer çok pis ve her yer toz içinde.
Önemli değil Suda. Birlikte temizleriz.
Aha, evet Purvi. Hemen başlasak iyi olur.
Biz de size yardım ederiz.
Evet, biz de size yardım ederiz.
<laughs> Hadi o zaman.
Tamam.
Ben doydum Fil. Yemek istemiyorum.
Bu sonuncu. Bunu da al, tamam, aç
Ben de doydum.
Hayır.
ağzını lütfen. Hatırım için. Ye bakalım.
Ama
Hatırım için.
Fil, Priyashi teyze babamı asacaklarını söylemişti. Bu gerçekten doğru mu? Babamızı bir daha göremeyecek miyiz?
Cuhi, Manas. Siz bana güveniyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
O zaman merak etmeyin. Göreceksiniz. Ben babanızı en kısa zamanda size kavuşturacağım. O zaman hepimiz bir kere daha bir arada olacağız ve birlikte çok mutlu bir hayatımız olacak. Size söz veriyorum. Babanızı mutlaka getireceğim.
Söz veriyorsun değil mi?
Yaşasın.
Evet. Hadi. Vakit geç oldu. Yatın artık. Manas, sen buraya gel. Hadi.
İyi geceler Fil.
İyi geceler Fil.
İyi geceler.
Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz. İyi geceler. Seni seviyoruz Fil.
Ben de çocuklarla beraber dalmış olmalıyım. Suda nerede peki? Onu göremiyorum. Suda? Gidip nerede olduğuna bakayım. Suda? Neyin var? Her şey yolunda mı? Ne düşünüyorsun böyle?
Bugün olanları, yaşamak zorunda kaldıklarımı ve gelecekte beni bekleyenleri.
Cesaretini kaybedemezsin Suda. Ben de kaderime boyun eğmemek için mücadele ediyorum. Virendra'yı getirene kadar da bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğim. Sonuna kadar direneceğim. Asla vazgeçmeyeceğim. Suda.
Bugün Delhi'de bir avukatla görüştüm. Delhi'nin en tanınmış, en başarılı avukatlarından biri. Zor olacağını biliyor ama bana Virendra'nın davasını üstleneceğini söyledi. Ama Suda benden 500.000 rupi avans istedi. Bu çok büyük bir para Suda ve bende hiç para yok. Ne yapmam gerek bilmiyorum. Ama ben vazgeçmeyeceğim Suda. Ne yapıp edip o parayı mutlaka bulacağım. Ne olursa olsun. Gerekirse bu uğurda canımı veririm. Ama o parayı mutlaka bulacağım. Virendra için bunu yapmak zorundayım. O yüzden güçlü olmalıyım. Ne derler bilirsin, şans her zaman cesur olmayı bilenlerden yana olurmuş. Ben de güçlü olacak bir yol bulmaya çalışacağım. Ama biliyorum bunu tek başıma yapamam. Onu hapisten çıkarmam için biri yardım etmeli ama kim yapar gerçekten bilmiyorum.
Sana ben yardım edeceğim.
Sen...
Evet Purvi. Virendra'yı oradan birlikte çıkaracağız. O 500 bini ben bulacağım.
Ama Sakshi sen burada nasıl?
Senin için geldim. Virendra'yı tek başına kurtarmaya çalıştın. Şimdi bunu birlikte yapacağız.
Ama sen buradan gitmiştin. Yani nasıl olur da bugün...
Evet, buradan gitmiştim Purvi. Burada benim için bir şey kalmamıştı. Virendra karısı olmandan dolayı mutluydu. Çocuklarım da onlara annelik etmenden memnundu. Nasıl ailemin mutluluğu için buradan gittiysem bugün de yine ailemin mutluluğu için geri döndüm. Purvi, gözüm her zaman sizin üstünüzdeydi. Virendra'nın asılarak idama mahkum edildiğini öğrenince her şeyi bırakıp buraya gelmeye karar verdim. Bir insan ailesinin iyiliği için her fedakarlığı yapabiliyorsa onları korumak için de her fedakarlığı yapabilir ve her savaşı verebilir. Tüm desteğim seninle. Virendra'yı ve ailemi koruyabilmek için sonuna kadar yanında olacağım.
Ama Sakshi, ben sana nasıl güvenebilirim bilmiyorum.
Sen beni defalarca kandırdın. Bana yalan söyledin, ihanet ettin. Öyle ki bana karşı Anjali yenge ve annemle işbirliği yaptın. Yani sana nasıl güvenebilirim?
Seni anlayabiliyorum Purvi. Ama gerçek bu değil. Ben Anjali ve annemle işbirliği yapmadım. Onlarla sadece bir anlaşma yaptım. Ve bu anlaşmaya göre onlar benim Virendra ile ve çocuklarımla birleşmeme yardım edecek. Ben de karşılığında annemin sırrını Virendra'ya asla ifşa etmeyecektim. Purvi, sadece çocuklarıma kavuşmak ve Virendra hayatıma geri dönsün istedim. Hepsi bu. Bunun için de annemin benden istediği her şeyi yaptım. Sonrasında annemi ifşa etmedim ama bu sebepsiz değildi. Çünkü annemin ve Anjali'nin çocuklarımı rahat bırakmamasından çok korkmuştum. O kadını tanımıyorsun. Annem şeytanın ta kendisidir. Bir düşün, gelinine zulmeden, onu 5 yıl kilit altında tutan, bütün dünyaya ölü gösteren bir kadın her şeyi yapabilir Purvi. Bu yüzden hakkındaki gerçeği ifşa etmeden gitmek zorundaydım. Çünkü biliyordum. O Virendra'dan tüm kalbiyle nefret eden biri. Ne ona ne de çocuklarıma asla rahat vermeyecekti. O sadece malın mülkün peşinde Purvi. Virendra umurunda değil. Purvi, ben sadece sana güvenebilirim. Ailemi mutlu edecek biri varsa biliyorum ki bu sadece sensin. Ben de bu yüzden sana yardım etmek için geri döndüm. Şimdi söyle. Bu savaşta birlikte miyiz? Senin her zaman doğrudan yana biri olduğunu biliyorum. Söyle bana. Ne yapmamız gerekiyor?
Sakshi, ben Delhi'de bir avukatla görüştüm. Delhi'nin en tanınmış ve en iyi avukatlarından biri. Ama dava için 500 bin rupi avans istiyor. Bu çok büyük bir rakam ve ne yazık ki bende böyle bir para yok. Parayı bulmak için yardımına ihtiyacım var çünkü başka başka seçeneğim yok. Ayrıca annem ve Anjali yenge bugün hepimizi evden attı.
O parayı ben temin ederim Purvi. Ama öncesinde yapmam gereken bir şey var.
Öyle mi? Nedir peki?
Bunu sana daha sonra söylerim, olur mu? Benim artık gitmem gerekiyor. Yarın görüşürüz.
Sen aklını mı kaçırdın Purvi? Sakshi ile el sıkışmak da ne demek? Sen de çok iyi biliyorsun ki o kadına asla güvenemezsin. Neden yaptın?
Suda, sakin ol lütfen. Başka bir seçeneğim olmadığını sen de biliyorsun. Beni en iyi sen anlarsın. Hem bu şartlarda Virendra'yı oradan nasıl çıkarabilirim? Ben de hiç para olmadığını biliyorsun. Ama Sakshi o parayı bulmamda bana yardımcı olabilir. Ayrıca Suda, Sakshi için her şeyi söyleyebilirsin. Ama unutma, ben onu iyi tanıyorum. Ne olursa olsun Sakshi çocuklarının ve Virendra'nın zarar görmesini istemez. Onları korumak için her şeyi yapar. O yüzden bu defa ona güvenebileceğimi biliyorum Suda. Başka seçeneğim olmadığını biliyorsun.
Tamam. Ama adımlarını çok dikkatli at.
Anne, biliyor musun?
Hmm.
Yaşamak dedikleri bu işte.
Hmm.
Bütün bu lüks, bu rahatlık.
Hmm.
Of.
Bu daha başlangıç Anjali. Her şey daha iyi olacak. Ben kahvemi içerken, börekleri mideme indirirken Priti ayaklarıma masaj yapacak. Göreceksin. Bundan sonra kraliçeler gibi yaşayacağız. <laughs>
Yenge? Anne, anne.
Sabah kahvesini fazla kaçırdın galiba. Sakshi şu an Londra'da. Rüya mı görüyorsun sen?
Anne, yenge.
Sakshi? Tamam, ikiniz mutfağa gidin hadi. Hadi. Ne yapıyorsun burada?
Unuttuğum bir şey vardı. Onu almaya geldim.
Bu ne olabilir ki Londra'dan buraya gelmek zorunda kaldın?
Paralarım, mülklerim ve bu ev. Onları geri almaya geldim.
Çünkü hepsi bana ait.
Anlaşılan hafızan iyice zayıflamış senin. Sana hatırlatayım. Paralar, mülkler ve bu ev. Sen hepsini devredip gitmiştin. Ama akıllı davrandın. Sahip olduğun her şeyi bize değil dört çocuğuna devrederek bizi devre dışı bıraktın. Ama böyle de olsa her şey çocukların.
Ve onlar benim çocuklarım. Yani çocuklarım da benim, bütün mal mülk de. Sen dışarıdan birisin. Bir yolunu bulup benim olan her şeyin üstüne kondun.
Ben bir şeyin üstüne konmadım. Bunu o satılık geline söyle. Çocuklarını aldı senden, kocanı, aileni, Virendra'yı. Hıncını ondan al sen.
O benden bir şey almadı. Benim olan her şeyi bana geri verdi. Bu yüzden buraya gelirken onu da getirdim. Benim olan her şeyi geri almak için.
Sakshi!
Purvi,
İkiniz ne yapacağınızı sanıyorsunuz? Ne yapabilirsiniz? Çünkü bu ev, bu mülk ne sana ne de ona ait. Bu ev çocuklarının. Çocukları da benim yasal sorumluluğum altında.
senin artık bir sorumluluk üstlenmemen gerekiyor. Çünkü öz anneleri geri döndü.
Sakshi'nin söyledikleri doğru. Siz onu yanlış yönlendirdiğiniz için bu evi çocuklarına devretmişti. Ama
Bunun senin planladığın bir kumpas olduğunu o zaman da biliyordum. Amacın çocuklarımı bana karşı kışkırtmak, bu mülke konmaktı. Bunu kabul ediyorum. Çok başarılı bir oyun oynadın. Ama ne yazık ki unuttuğum bir şey vardı. O çocukların gerçek annesi, bu mülkün de asıl sahibi benim. O vakit bu mülkü çocuklarıma nasıl devrettiysem, bugün de pekala geri alabilirim.
Yani oyunun işe yaramadı. Londra'ya gitmeden yeni bir vasiyet hazırlatmıştım. Ve bu yeni vasiyete göre bu evin, mülklerin ve servetin asıl sahibi benim. Sana ait hiçbir şey yok. Tek bir kuruş bile.
Ah tanrım, hemen Veer'e haber versem iyi olacak. Ah tanrım, ne yapmam gerek bilmiyorum. Sakshi akıllı bir kadın. Gitmeden önce vasiyetini değiştirmiş. Bunu da herkesten habersiz yapmış. Tanrım, ne yapmam gerek?
Yola çıkmak üzereyim Priyu. Birazdan evde olurum.
Eve gelme Veer. Sakshi Londra'dan geri dönmüş. Purvi ile beraber burada.
Annem mi? Ne zaman? Yani bu gerçekten harika bir haber.
Harika falan değil. Mülkü sana devrettiği vasiyet onu değiştirmiş. Virendra'nın mülkleri, bu ev, paralar. Her şey yine onun. Senin hiçbir şeyin yok Veer.
Priyu dur biraz. Söylediklerinden emin misin?
Evet Veer. Her şeyi gözlerimle gördüm. Babaannene anlatırken kulaklarımla duydum. Başımız çok büyük dertte. Bu korkunç bir şey. Ne yapmak gerekiyor? Purvi bu eve dönecek olursa burada kalmama izin vermez. Bir şey yapmak gerekiyor ve hemen.
Tamam bir saniye, sakin ol. Sen beni dinle. Hemen bir valiz hazırla. Şimdi. Para, takı, ne varsa her şeyi topla. Sonra hemen pazar yerine gel. Ben bir şey düşünürüm, tamam mı? Tamam mı?
Tamam Veer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.